Değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün Ağrı'dayız. Ağrılı vatandaşlarımıza yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye soracağız ve Savcı Sayan'dan memnun musunuz diye soracağız. Beğen butonuna basmayı ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden diyoruz?
Yarın seçim olursa ilk başta HDP,
Tamam.
özgürlüğün, adaletin bir daha yerine tesis olması içindir. Yani bunlar var olduğu müddetçe bu ülke hep geri gidecek.
Hocam yaşça deneyimlisiniz. En son HDP, AKP kaybetti belediyeyi. Savcı Sayan'a. Sizce tekrar kaybeder mi yoksa HDP kazanır mı bu defa?
Ya yalanla hiçbir şey olur mu?
Bence olmaz.
Olmaz değil mi? Şimdi bu yalan konuşuyor. Savcı Sayan dediğiniz kişi kendi benliğine ihanet eden kişidir.
Savcı Sayan
Şimdi insan kendi benliğine, düşüncesine ihanet ettiyse bu halka hiçbir şey veremez. Bu adam kalktı ki dedi ki AK Parti akreptir, akrep, yılanlı zehirdir dedi. Ve geldi şu anda AK Parti'de belediye başkanı adayı oldu. Ne oldu? Dedi ki Ağrı ben gol atarım. Çok iyi gol attı Ağrı'ya şimdi. Şimdi Ağrı pislik içinde geçilmiyor. Kendisi 1000 haneli saray yapmış kendisine. 1000 tane koruması var. Milleti kandırdı. Devam ediyor.
halkın arasına hiç çıkıyor mu abi?
Valla bilmiyorum, bir sorun bakayım kim halkın arasında kim göremez ki.
Kimse görmemiş.
Şovmenlikte başka bir şey ancak o Kanal 7 A Haber'e çıkacak. Kürt'e hakaret edecek. Kürt'ün namusuna hakaret edecek. Aptal Kürt de ona oy verecek. Bu halk her şeyi hak ediyor. Şimdi Allah'ı unutup kula tapan bir toplulukta hiçbir şey olmaz. Müslüman namaz kılıyor, yalan. Ya Allah sana akıl vermiş, fikir vermiş, düşünce vermiş, beyin vermiş. Sen gidip aklını, fikrini başkasına kira veriyorsun. Allah'ın ilk emrine oku. Hangi birimizi okuyoruz?
Hiçbirimiz.
Kur'an'ı okuyan kimdir? Yok. Ama gelip bana aklını kira veriyor. Keke böyle dedim. Ya keke de sana da Allah bela vere. Allah sana vermiş. Allah sana bu hesabı soracak. Adam dün çıkmış demiş ki Tayyip Erdoğan'a oy versen sevap kazanıyorsunuz. Şirke giriyor ve buna inananlar gidip Tayyip Erdoğan'a oy veriyor. Sen bu toplumda ne beklersin?
Ağzına sağlık abi.
Haydi kolay gelsin.
Yarın bir seçim olsa Ağrılı gençler hangi partiye oy verir, neden?
Vallahi abi kendimize veririz ya.
Kendin kim? Kendine deyince HDP deniliyor.
Kendimiz Kürt haklı. He, HDP yani. HDP.
Neden HDP?
Abi HDP'den başka kimse vermem ki.
Sence Savcı Sayan bir daha kazanır mı burada?
Bence kazanamaz. Bizde yok.
Bir hizmet yapıyor mu?
Hiçbir şey hep 10 sene daha hep aynı. Hiç değişmedi. Hep de AK Parti'nin elinde. Bizim elimize geçtiği zaman hemen kayyum atıyorlar.
<laughs> Öyledir abi. Şimdi devlet AK Parti'dir yani. Devlet biziz, hükümet AK Parti yani. Başka bir şey yok yani.
Aynen öyle. Ağzına sağlık.
Devlet biziz zaten. Biz olmasak onlar o koltuğa oturamaz zaten.
Aynen öyle. Ağzına sağlık.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bu Türkiye'de şimdi düşünce özgürlüğü yok. Düşünce özgürlüğü olsaydı şimdi kimse korkuyor, herkes korkuyor, konuşmuyor ki. Konuşsalar her şey çok farklı olur. Ama konuşamıyor adam, korkuyor, alırlar falan filan hesabı. Bugün olmasa yarın önüne bir engel çıkıyor yani. O yüzden kimse konuşmuyor abi.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ağrılılar yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verir diye soruyoruz.
Hiçbir partiye de vermem.
Neden?
Neden? Görmüyor musunuz? Geçim sıkıntısından dolayı artık buramıza gelmiş gerçekten.
Abi Savcı Sayan'dan memnun muyuz?
Hangisine versem boş. Memnun değilim.
Neden?
Akrabamdır ama memnun değilim.
Akrabanız.
Evet.
Peki HDP'den kazandı belediyeyi.
Onda da memnun değilim.
Tahmininizi isteyeceğim. HDP'den kazandı belediyeyi biliyorsunuz AKP en son olarak.
Evet.
Burada AKP tekrar kazanır mı belediye seçiminde?
Bilmiyorum.
Tahmininiz yok mu?
Vallahi hiç bilmiyorum ama kazanamaz.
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 Çok teşekkür ederim.
İmkanı yoktur. Hadi görüşürüz.
Ağrılılar yarın diyoruz bir seçim olsa hangi partiye oy verir?
Evet, abi eskiden AK Parti'ye veriyorduk, şimdi kararsız.
Neden kararsız abi?
Emekliye zam gelmiyor. Her şey pahalı. Onun için kararsız, ne yapacağımızı şu anda karar vermemişiz.
Abi yarın bir seçim olsa Ağrılılar hangi partiye oy verir?
Ağrı'da HDP veriyor abi.
Neden HDP?
Neden HDP? Şimdi bu AK Parti abi bak milleti perişan etti. Her gün zam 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 sana kadar. Bu zamı nereye gidecek? Vallahi geçen gün aldım eşya, bugün alamıyorum. İki tane adam senin evine geldi, misafir edemiyorsun. Yani bu adam bir anda gitsin.
Abi bir şey soracağım. En son belediye HDP'den AKP'ye geçti Savcı Sayan'ı biliyorsunuz.
Evet.
Savcı Sayan tekrar kazanır mı sizce burada?
Hayatta. Hayatta kazanır. HDP iyi bir adam çıkartırsa HDP kazanır.
Geri alır diyorsun.
HDP, aynen öyle. HDP adam çıkartamadı. HDP niye adam çıkartamadı? HDP adam yoktu.
Peki çalışıyor mu efendim savcı?
Ne çalışması ya?
Hiçbir şey yapmıyor.
Hiç yapmıyor. Sen görmüyorsun abi.
Ben görüyorum.
Bak ben Mehmet Akif Ersoy da hayatta bizim mahalleye gelmemiş.
Daha belediye uğramadı.
Reklamda başka ne yapmış? Reklam, reklam. Ben de reklamcıyım. Sen de reklamcısın değil mi abi?
Ben de reklam.
Abi bu Ağrı'dan, bak bu Ağrı kaderidir. Bak mesela geçen gün meydanda inan ki var ya çamurda insan geçinemiyordu. Çamurda. Yabancılar geldiği zaman bize küfür ediyorlar. Ağrı meydanı şu anda dünyada, Türkiye'de bir numara. Bak niye bir numara? Bu Ağrı meydan olmasa millet açta geberir. Adam hayvanı satıyor, kahveye geliyor, kasaba gidiyor, bakkala gidiyor. Adam hayvan alıyor, kasaba gidiyor, bakkala gidiyor. Doğru değil mi abi? Bu şimdi bu sadece sen reklamcıdır. Başka bir yok.
Başka bir şey değil.
Eğer reklamcı olmaz, CHP'de niye AK Parti'ye geçti?
Abi birçok parti değişti.
Niye? Bir insan niye geçiyor?
Bir de Ağrılılara soralım dedim.
Para.
Ağzına sağlık.
Abi Ağrı'dan sonrası Ağrı şu anda kan kusuyor.
Bak vallahi Ağrı kaç kişi ben tek değilim. Savcı Sayan eğer ben olsam hayatta bir daha seçime gitmem. Bak aynı aynı.
Gereken cevabı verecek diyorsun abi.
O da biliyor. Abi bir gelsin bakayım bu mahallede, bu kahvede kimse ona selam veriyor mu? Vermiyor.
Halkın içine iniyor mu abi savcı?
Hayatta.
İnmedi.
İnmiyor. İnerse de şey değeri yok. Bir de bu AK Parti acaba ne zaman gidecek? Abi bu her gün zam zam zam. Yani <laughs> sabah Kemal Sunal bir film var. Sabah zam, akşam zam. Yani ya, bak bu demir tonu 10 milyar oldu ya.
7-24 zaman.
Adam ev yapamıyor ya. Doğru değil mi abiciğim?
Herkes kan ağlıyor abi.
Abi herkes söylüyor.
Ağzına sağlık.
Abi bir un olmuş kaç para? 250 milyon ya. Ya İnsan artık geçinemiyor ki ya. İş yok, güç yok.
Ağrılılar yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verir? Ve neden?
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
AK Parti.
Siz amcam?
Ben şeye vereceğim, İmamoğlu'na.
Belediye olarak
Cumhurbaşkanlığı şeye vereceğim, İmamoğlu.
İmamoğlu.
He.
Bir Ağrılı genç olarak yarın seçim olsa hangi parti ve neden, ekonomide nasıl görüyorsun?
Partiyi söyleyeyim ama %1 milyon AK Parti'ye vermem yani.
Kim? Anket yapıyorum sayaçta.
Vallahi. Onu ben söylemeyeyim. Zaten birçok kişi de anlamıştır kim olduğunu. Yani vermem. AK Parti'ye %1 milyon vermem.
Peki gençler olarak Savcı Sayan var ya, belediye başkanı.
Evet.
Biliyorsun HDP'den geçti AKP'ye bu. Bu sefer bir daha kazanır mı sence? Memnun musunuz?
Kazanamaz.
Neden?
Yaptıkları ortada, Ağrı'da pek yaptığı bir şey yok. Her sene burayı değiştiriyor zaten. Büyük ihtimalle yine değiştirecek. Bununla göze gelmeye çalışıyor. Bizim Ağrılılar da zaten küçük bir şeye de evet diyor. Yani ümidim yok yani vereceğimden.
Halkın arasına hiç iniyor mu Savcı Sayan?
Ben indiğini görmedim. Sadece bir kere indiğini gördüm ve o da yaklaşık bir sene önceydi. Ben görmedim.
Bir Ağrılı genç olarak yarın seçim olsa hangi parti ve neden diye soruyorum.
AK Parti'ye vermem.
AK Parti'ye?
Vermem.
Neden?
Ekonomi kötü. Şu an ben öğrenci olmama rağmen gidiyorum. İlaç almaya bile giderken cebimdeki kalan parayı düşünüyorum. Sağlığımı düşünmüyorum. Kalan parayı düşünüyorum.
Gönlünden geçen var mı?
Ha, gönlümden geçen var da söyleyemem şimdi.
Neden?
Yani ülke şartları kötü. Yani herkes düşüncesini özgür bir şekilde dile getiremiyor.
Yeniden seçim olsa hangi parti ve neden? Tekrar AK Parti.
Neden efendim?
İyi hizmet veriyor. İyi hizmet veriyor.
Savcı Sayan'dan memnun muyuz?
Çok memnunum.
Abi şu an 6 kişiye sordum. Kimse memnun değil.
Ben memnunum. Onlar farklı partilerden kişilerdir muhakkak. Ya da menfaat icabı sevmeyebilirler.
Yani farklı parti ne hizmet yaptı mesela diye sorsam size anlatın bir AK Parti seçmeni olarak.
Ya mahallelerin komplesi hepsi asfalt oldu mesela. Şimdiye kadar gelmeyen bir asfalt geldi mahalleler.
Peki tekrar kazanır mı efendim Savcı Sayan Ağrı'da?
Kazanır. Tekrar kazanır.
Kazanır diyor.
Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Abi HDP.
Neden HDP?
Abi çünkü HDP yani demokrasi var, adaleti. Çünkü HDP benim Kürt kimliğimdir. Şu an bizim zaten beni temsil ediyor ama Selahattin Demirtaş şu an hapistedir. Buna selam olsun buradan. Savcı Sayan şey diyordu. Bana oy verin, ben size çok güzel goller atacağım. Öyle bize öyle güzel goller attı ki şu an hala unutamıyoruz yeminle bak. Unutamıyoruz. Bizi mahvetti.
Peki abi Ağrı halkı neden oy verdi? Neden kazandı?
Abi Ağrı halkını kandırdı çünkü bizde yani aşiretçilik sistemi var bir. Bir de yani çoğunu zaten çaldı. Çünkü seçim günü 2 milyona yakın zaten para dağıttı bize. Yani bizim evlere dağıttı ama ben almadım. Keşke alsaydım yine oy vermeseydim. <laughs> Cidden bak. <laughs> Ben almadım, o zoruma gidiyor. Millet aldı, millet oyunu da verdi cidden bak. Ben şu anki aklım olsa alırdım o parayı, yine vermezdim. Adam buralıyım.
Buralı mısın? Burada yaşıyorsun.
Diyarbakırlıyım. Tabii burada yaşıyorum. Ben daha yeni evlendim.
Savcı Sayan tekrar kazanır mı?
İmkansız abi. Savcı Sayan değil, AK Parti artık bitti. Pili bitti artık AK Parti'nin. Ben niye AK Parti? Yani HDP olmasa bile CHP vereceğiz. Ama Mansur abi Ağrı'da bu sefer %99 hani HDP alacak.
HDP tekrar kazanır kesin diyorum.
Hani ki kesin bak. Türkiye genelinde de CHP alacak illaki mutlaka. Alması gerekiyor. Çünkü hani eğitimi yok. Hani eğitim sistemi zaten çöktü bitti. Yani ekonomik kriz zaten şu an yaşıyoruz. Maddi durumumuz yok. Hani hepimiz artık açız. Geçinemiyoruz. Ha, Ağrı'da kömürün tonu olmuş 4000 lira bak. 1500 liradan yani 3 ay içinde 4000 lira çıkmış. Ben nasıl ev geçindireyim? Yani Ağrı'da bir de iş imkanı yok. Yani çalışıyoruz 2000 liraya. Nasıl eve geçindireyim? Kömürün tonu olmuş 4000 lira. İşsizlik yani adamlar destek çıkmıyor ki bize. Yandaşına veriyor sadece. Yani savcı sen çalışıyor burada. Ne çalışıyor? Bir parke taşın üzerine asfalt döküyor. Bu mu hani asfaltçılık, belediyecilik? Bir de şey diyor, ben size asfalt yapıyorum. Zaten benim paramla zaten yapıyorsun bunu sen. Hani memnun değil.
Bunu yapmak zorundasın zaten.
Zaten zorundadır. Artık zaten millet artık uyandı. İnşallah zaten bu sene son seçim olacak onların.
Son eklemek istediğim şey var mı?
Yok, burada Selahattin Demirtaş selam olsun.
Yarın bir seçim olsa Ağrılı gençler hangi parti ve neden?
Abi şahsen ben tipe yoğunlaşmışım.
Türkiye İşçi Partisi.
Evet.
Neden?
Neden abi? Çünkü hani düzgün bir şekilde insan haklarını yani beyan ediyorlar. Haykırıyorlar resmen.
Peki bir şey soracağım. En son belediye HDP'den AKP'ye geçti. Savcı Sayan kazandı burada. Sence tekrar kazanır mı?
İmkansız.
İmkansız.
İmkansız ama bir nevi de yani halk akıllanmıyor abi.
Neden?
Direkt verebilirler yine.
Bir
Hani akıllanmıyor. Bir kez daha kapılarına gidip bir para veya ne bileyim bir çuval malzeme verdikten sonra tekrar yani oylarını satabilirler.
öyle diyorsun. Peki buradaki belediye seçimlerinde TİP'e mi vereceksin yoksa
Evet. Hayır, mecliste ilk öncelik mecliste tipi sokmaya çalışacağız. Ondan sonra belediye seçiminde AK Parti değil de hangisi çıkarsa karşısına artık.
belediye seçimi?
Aynen.
En güçlü olan kim?
En güçlü olan şu an HDP gözüküyor zaten orada.
Ağrılılar. Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Ben Ben Babacan'a vereceğim.
Neden Babacan?
Babacan iyi bir adamdır. Maliye Bakanıydı, her şey ucuz idi onun için.
Ekonomi Bakanı.
Evet, onun için.
Peki daha önce kime verdik?
Önce AK Parti'ye verdim ben.
Pişman mıyız abi?
Valla şu anda pişmanım.
Abi bir şey soracağım. Son soru. Siz büyükler daha iyi bilirsiniz. Savcı Sayan en son HDP'den kazandı belediyeyi burada.
Evet.
Tekrar kazanır mı?
Kazanmaz.
Kazanamaz mı?
Kazanmaz.
Neden?
Biliyorum kazanmaz.
Hizmet var mı?
Hizmet pek yok.
Peki abi halkın arasına hiç karışıyor mu?
Ha?
Hiç halkın içine çıkıyor mu?
Yok yok yok, hiç göremiyorum.
Hiç göremiyorum.
Göremiyorum.
Hangi parti? HDP.
Neden HDP?
Çünkü özgürlükçü, eşitlikçi bir parti sadece HDP var.
Yaşıtız. O yüzden soracağım. Siz daha iyi biliyorsunuz. Savcı Sayan HDP'den belediye kazandı burada. Tekrar kazanır mı sence?
Bir şekilde kazanamaz. Çalmadan, çırpmadan kazanamaz.
Kazanmaz bence.
Sen hangi parti?
HDP.
Neden HDP sana?
Bence bizim tarafımız o.
Sözünü kestim az önce. Neden kazanamaz Savcı Sayan?
Abi birazdan arayacağım seni.
Abi Ağrı için hiçbir şey yapmıyor. Hani sadece Ağrı'nın sadece bir gezecek yeri var, sadece burası. Hani beni 10 defa görebilirsin burada.
Hiç çıkmıyor mu halkın arasına?
He?
Hiç halkın arasına.
Kim? Savcı sen mi? Çıkamaz abi, yüzü yok. Mesela şeye gidin, Dutağ'a gidin. Onun bir villası var, bence 3-4 trilyon var. Ne 3-4 trilyon, 7 trilyona yakın var. Sadece kendisi için çabalıyor, kendisi için çalışıyor. Halk için değil. Yani bu yaşlılar olmasa bence burada kazanmaz. Hani gençlere sorsan sadece
Boşa şu an kim çalışıyor? Ben senenin 9 ayı ben dışarıda çalışıyorum. İş yapsam ben çalışayım burada. Tekstil yapmış, tekstilde kendi adamını almış. Dışarıdan AKP'li şeyler almış.
Şimdi abi arkadaşlar sonra bir şey diyeceğim de.
Evet.
Konuş konuş.
Tabii arkadaşın sözünü kes.
Yo, benim sözüm bu kadar bitti.
Hayır kesmeyeyim.
Abi ben sana bunu söyleyeyim.
Şimdi
He. Şimdi burada teksiller, teksiller var.
Gençlere izin verelim abi.
Tekstilde sadece 6 ayda bir çalıştırıyorlar. Değiştiriyorlar biliyor musun? Hani o ben bir seneden fazla ben o tekstilde çalışmam. 6 ayda bir beni alırlar, 6 ayda bir çalıştırır bırakır. Ondan sonra benim arkadaşımı alırlar. Hani sadece bu tekstilin adını kirletmiyorlar biliyor musun? Burada iş yok, düzen yok. Hani AKP gelmesin de.
Kim gelirse gelsin.
Aynen.
bak şimdi abi yollar toz toprak, biraz uzak tutar mısın hafif size zahmet. Şimdi bu adam sadece kendine çalışmak için gelmiştir yani.
Kim abi?
Yani savcı bey kim olacak? Değil mi?
Ne be ya be?
Kapı kapı dolaşan adam şimdi 50 tane kurması yanında gezen bir adam suçludur. Değil mi? Önce de tek başına kapı kapı dolaşıyordu. Ama şimdi 50 tane kurmasıyla geziyor. Bir de görüşme sağlaması da zor yani. Yani yanında etrafta bir sürü kurma.
Halk ulaşamıyor mu belediye?
Halk ulaşamıyor. Hayır. 10 yerde başvurduğunuzda ondan sonra bir alavere bir alavere. Bir de özellikle bu aldıkları dolmuşlar var ya hep kendine almış.
Mesela örneğin ben Bodrum'da bir şeyler duydum. 12 tane villa yapısı var. Bu halkın vergisiyle değil mi şimdi? Ha şimdi seçime 2-3 ay yaklaşsa tekrar biraz sağda solda asfalt yapacak. Yol çalışması öyle böyle yok yalaka falan <laughs> o yaptıktan sonra bir daha da gözükmüyor.
Peki abi kazanır mı bu defa?
Hayır.
Neden?
Neden? Çünkü neden biliyor musun? Çünkü artık cahil halk kalmadı. Herkes uyandı. Yani ben demiyorum Kürdü, Türk'ü, şunu bunu, Alevisi. He, halk uyandı. He, halk uyandı. Yani cahillik dönemi bitti yani. Her şeyden bir dersi vardır.
Son sorum. Bunu da anket yaptığım için soruyorum. Yarın bir seçim olsa sen hangi partiye oy verirsin? Neden?
Ya ben hangi partiye verelim? Denetimi, düzenli bir denetimi yukarıda tepeden hırsız olmadıktan sonra ben o partiye veririm. Mesela tepesi hırsızsa aşağısı da hırsızdır.
Peki
Denetim kontrollü bir partiye vereceğim. Kontrollü. Yani kontrollü. Halkın parası nereye gidiyor? Örneğin ben açık söyleyeyim. 128 milyar dolar nerede? Nereye?
Nerede abi? Ben de soruyorum.
Nerede seçimi kazanmak için şey sattılar. Bu parayı sattılar.
Dolar.
Evet, bu parayı sattılar. Hana iş diyorum yani dolar işe dönüyor. Bu parayı sattılar yani. Tepesi hırsızsa ben de mi?
HDP'de nasıl yönetiliyordu Ağrı?
Ya şimdi abi bizim amacımız HDP'si MDP'si değil. Hani inanç anlayış çerçevesinde insan haklarına sahip çıkan bir partiye biz vereceğiz yani.
Sonuçta parti olarak.
Gelip bunu gibi onu bunu dolandırmasına değil. Niye biz verelim yani?
Abi son sorum kısaca alayım. Burada HDP ile AKP kapışıyor. HDP bu sefer kazanır mı? Kısaca alayım.
Çünkü AKP'nin gösterdiği önceki seçim sözünde de durmadı. Bir sürü mağduriyet gözümüz önünde serdi halı gibi. HDP alır yani. Ha ya HDP alır, MDP, CHP'yi ben böyle bir şey demiyorum.
Ben soruyorum.
Yani alır. Şöyle bir şey var. Kayyumlardan önce mesela diyelim HDP aldı önceki seçimde 70 AKP'ydi. 70 trilyon borç altına bıraktı bu şehri. 70 trilyon o zamanki para. Örneğin 4 yıl öncesi. Şimdi HDP aldı. Sonra HDP seçimi aldı. O HDP bu borçları tek tek ödeme yaptı. Bu 70 trilyonu tamam mı? Bittikten sonra tekrar bir kayyum yaptılar HDP. Mesela diyelim CHP'de alsa bu borcu öderse sonra diyelim CHP bir kayyum atarlarsa. Bu hak mıdır yani? Bu doğru mudur sizce? Değil.
Bana göre değil abi.
Evet değil. Ha, borç altına bırakıyor, bırakıyor, bırakıyor. Ondan sonra kaçıp gidiyor borcunu ödemeden. Diğer bir parti gelir borcu ödedikten sonra sonra diğer bir kayyum bahanesi yaparlar. Ha, yok örgütmüş yok şu mu? Hepsi bahane. Ne alakası var?
Abi arada kalan halk oluyor. Halka hizmet ulaşmıyor.
İşte ulaşamıyor. Borçları da kendilerine dönük kendilerine çalıp alıp götürüyor yani. Budur yani kendi ceplerine yani. Doğrusu budur yani.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Neden? Yani çoğu şekilde bir hizmeti var.
Nasıl bir hizmeti var abi Ağrı'ya?
Ağrı'ya bir hizmeti var mesela. Ağrı'ya yani belediye başkanı yeni geldi. Yeni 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 işler yapıyor. Pandemiden dolayı da daha şey olmadı. Kendini toparlayamadı. Güzel olacak.
Abi şu ana kadar 30'a yakın kişiye sordum. Üçüncü kişisin memnun.
Evet.
Ne Ağrı Belediyesi yok? Ne AK Partisi?
Konuş işte.
Yok. Ne AK Partisi yok?
Ama ben de soruyorum.
Bitirmiş ülkeyi, ne yapmadı bu?
Bana kalırsa da bitir.
Bitirmiş o, ne kalmış ki? Vallahi baksana her şey.
Peki sana bir şey sorayım. Sen yaştan deneyimlisin. Belediye HDP'den AKP'ye geçti burada.
He.
Tekrar AKP kazanabilir mi?
çalışmıyor. Yok hayır, kazanmaz.
Neden?
Hiç çalışmıyor ki, çalışma yok, şey yok.
Savcı Sayan mı?
Yok, hiç çalışmıyor, çalışmıyor.
Peki siz yarın bir seçim olsa hangi parti?
HDP vereceğim.
Neden HDP?
HDP veriyorum.
Memnunuz diyor.
Ha memnun.
HDP'nin hizmeti var mıydı Ağrı'da?
Tabii var, nasıl yok? Sarı sağı bak. Hizmeti daha eseri duruyor burada.
Hala HDP'nin yaptığı çalışmalar mı duruyor?
Evet ha, çalışması duruyor.
Çok teşekkür ederim.
Kararsızım.
Kararsızsın.
Evet.
Neden efendim? En son kime verdin?
En son AK Parti'ye verdim.
AK Parti'ye.
He.
Peki Savcı Sayan'dan memnun muyuz?
Yok.
Neden? Kimse memnun değil.
Şimdi ben yormak
Yorum yapmak mı istiyorsun?
Yok.
Çok teşekkür Ki yarın bir seçim olsa Ağrılılar hangi partiye oy verir?
ederim.
Neden?
Biz AK Partiliyiz.
Neden?
Valla ilk önce de AK Parti, ölümüne kadar da AK Parti olacak.
Bırakmam diyor.
Benim niyetim öyle. Ama başkası ayrı, o ayrı, o.
Amcam sabahtan beri 30 kişiye sordum. 26'sı bir daha vermem diyor.
Valla ben kendi baba nerede ben şahsım diyorum. Ama abi. Ya amca komple de AK Parti yani. Ha yani ha. Ana çatek.
Ha ikinci de ben vereceğim.
Ha.
Abi sana soralım. Yarın bir seçim olsa hangi parti, neden?
Vallahi ben hayatımda AK Parti'ye vermem, veremem de. Ben HDP'liyim. Şimdi AK Parti bize bir şey yapmamış, biz HDP verelim. AK Parti bir şey yapmamış, verelim. Ne için verelim mesela?
Savcı Sayan'dan kimse memnun değil abi. Neden?
Zaten savcı ikide bir parti değişse zaten herkes memnun değil. Yani CHP'de olduğu için AK Parti herkese, mesela AK Parti CHP'de de kimi için ağlıyordu? CHP için ağlıyordu. Şu anda da AK Parti için, yarın da HDP için ağlayacak.
Peki abi sence tekrar kazanır mı? Biliyorsun belediye HDP'den aldı.
Valla benim tahminime göre bu AK Parti, da AK Parti burada %1 de alamaz.
Ağrı'da.
He Ağrı, tabii Ağrı'da.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
AK Parti dışında her türlü parti.
Gönlünden geçen var mı?
Gönlümden geçen var. Şartlardan dolayı söyleyemiyorum.
Neden abi? Bu suç değil ki daha ya.
Suç. Suç abi, suç. Ya yarın öbür gün eğitim hayatımızı yakarlar bunu. Haksız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
AK Parti'de başka kimse yok ki.
Neden?
Odur, başka yok yani. Ben ne parası para yiyor.
Ne parası yiyelim? AK Parti daha ne yapacak? Sana ne yapmadı?
Vallahi ne yapmış? Hele bir şey söyle. Allah'tan Kırgız'da başka bir şey var. Siz Allah'tan Allah elini vicdanına koyun söyle. Ne yapmış? Hele sen ben meydan gel meydanın haline bak, meydan ne haldadır?
Tamam bir Ağrı'yı gezin görün. Gezin görün Ağrı'yı.
Vallahi.
Bir dolaşın. Bir yollara bakın. Çevresine bakın.
He.
Bize sormanıza gerek yok ki. Gidin bakın, yayına verin.
Peki neden Ağrılar konuşmaya çekiniyor?
Abi kimse konuşamıyor ki.
Zaten savcı, hakim her şey.
Size soralım efendim.
Orası ben gidiyorum.
Savcı, hakim her şey AK Partili olduğu için kimse bir şey diyemez.
AK Parti'ye vermem, orası kesin. Nedeni ise ekonominin bu halde olması, eğitimin kötü olması. Hani ders işliyoruz ama işlediğimiz dersten bir şey anlamıyoruz. Gerçekten hocaların anlatma stili değişmiş, her şey bir farklı. Son 2-3 yıldır hiçbir şekilde eğitim görmedik. Şu anda derslerden de hiçbir şey anlamıyoruz. Hani girdiğimiz ders ama adı ders sadece. Ekonomi zaten batmış bir şekilde. Herkes geliyor burada, dayılar çıkıyor, yok ekonomi, yok yağ sırasına giriyorduk. Kimsenin cebinde de parası yok. Anlamıyorum yani nasıl olacak bu şekilde, nereye kadar gidecek?
Gönlünden geçen parti var mı? Anket yapıyorum.
Gönlümden geçen parti MHP var şu an.
MHP.
Aynen.
Ama AKP MHP'nin ortaklar.
Benim gönlümde ben ülkücüyüm. MHP var şu an. Ağrı'da belki şu an çok şaşıracak kişiler var. Ağrı'da nasıl MHP'ci çıkıyor ama ben MHP ülkücüyüm.
Yarın bir seçim olsa Ağrılı gençler hangi partiye oy verir, neden?
Ben bu şehrin vatandaşıyım ve dilim de Kürtçe. Eve gittiğimde annemle Kürtçe konuşuyorum. Tabii ki de HDP'ye vereceğim. HDP adam Kürtçe konuşuyor. Annesi Kürttür. Oğlu 2 yıldır hapiste. Oğlu için Kürtçe ağıtlar yakıyor. O yüzden ben HDP'ye veririm yani.
Yarın bir seçim olsa Ağrılı gençler hangi partiye oy verir, neden?
Sana sözü verelim. Evet. Abi parti belli yani bizi.
Kim abi, cevapla ya.
Yani cevaplarsak çok sıkıntılı şeyler olur.
HDP mi? Böyle deyince HDP oluyor yani.
Evet.
Neden HDP? Veya sana sorayım, kim?
Abi ben AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
AK Parti'yi seviyorum. Çalışmalarını takip ediyorum.
Savcı Sayan'dan memnun muyuz?
Savcı Sayan'dan memnun değilim. Bir Kürt olarak da Ağrı yapmış olduğu çalışmalarına da hiç hoş bulmuyorum.
Kimse memnun değil.
Verdiği sözleri de yapamadı. Bunu söylerken de üzülüyorum aslında. Bir Ağrılı, bir hatta bir Kürt olarak da yapmadığı şeyleri çok var. Çok sözü vardı da yapamadı. Öğrenciler hakkında çok şeyleri vardı, çok projeleri vardı. Hiçbirisini hayata geçirmedi. Keşke böyle bir şey yapılmasaydı yani. Vermeyeceği sözler yapmasaydı.
Şimdi ben söyleyeyim. Şimdi Ağrı'da bunu sormanız gerçekten yanlış bir konu. Çünkü Ağrı'da halk olarak hepsi HDP.
Evet.
Ama Yok, çok nadir çıkıyor.
Yo, AK Parti'de çıkıyor.
Onlar hep Ağrılı değil yani. Onlar dışarıda gelen kişilerdir. Yani Ağrılı olup da burada AK Parti'ye vereni göremezsiniz.
Peki HDP'den niye AK Parti'ye geçti belediye?
Niye geçti? Şimdi Savcı Sayan Ağrılıdır.
Yani o da ailesi falan, aşiret falan çevresi var. Ondan dolayı geçti düşünüyorum.
Peki HDP tekrar kazanır mı burada?
Nasıl?
HDP tekrar kazanır mı burada?
HDP tekrar kazanır. Şöyle HDP olmasa da CHP tercihimizdir.
Tabii.
Yani CHP.
HDP giremezse mi seçime?
Aynen, HDP eğer giremezse de tercihimiz CHP'dir yani. Ancak şu anda CHP belki biraz düzeltebilir. Eski sisteme dönemez belki ama bir nebze olsa iyi olabilir yani. Öyle düşünüyoruz.
Sen ekleyeceğim.
Abi valla ben konuşmuyorum.
Kim var?
Az hemen adım. Ya berde.
Abi valla. Teşekkür ederim. Abi senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Abi arkadaşa katılıyorum. Gerçekten yani HDP olmasa bizim ikinci bir tercihimiz CHP'dir. Ama HDP'den de vazgeçmeyiz. Her zaman arkasındayız. Selahattin Başkan'a buradan selamlar, saygılar.
Kürdün Kürt'ten başka yardımcısı yoktur. Amını da bilsin yani. Bu memlekette yani başka bir partiden aday gelirse yani alır cebine atar yani. Bak Sırrı Başkan geldi. Yemin ederim bu taşları bile Sırrı yaptı ha. Sana yemin ederim bu caddedeki bu meydandaki bütün taşları Sırrı yaptı yani. Sırrı'nın yani savcının yaptığı tek şey nedir bilirsin? Otobüslerdir. Yani yaptı, onu yaptı. Yani hakkını yemeyek. Yaptığı otobüslerdir. Bir tanedir bu geri dönüşüm şeyi falan. Diğerleri yalan. Diğerleri hepsi müteahhittir. Senin hepsi devlettir yani. Yani millet, bak Ulu Cami bile milletin vergileriyle yaptılar ha. Yani şu an doğalgaz parası bile milletin cumadan sonra verdiği şeylerle ödüyorlar. Adam imam ne diyor? Diyor elinizden gelince biraz fazla sadaka atın. Doğalgaz paramızı karşılayalım. Ya. Kürdün Kürt'ten başka yardımcısı yoktur.
Yarın bir seçim olsa hangi parti ve neden?
Abi HDP.
Neden HDP?
Kürdüm, HDP veriyorum.
Savcı Sayan neden kazandı en son burada?
Abi sebebini bilmiyorum yalnız.
Tekrar kazanır mı?
Sanmıyorum.
Kesin mi? Bir Ağrılı genç olarak.
Bana göre kesin abi.
Hizmeti var mı?
Yani sadece gösteriş amaçlı yaptığı ufak şeyler var. Bu da insanları kandırmak için yeterli bence.
CHP'ye veririm.
Neden CHP?
Şimdi AK Parti'nin bize herhangi bir yararı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şimdi hep bizim vergilerle asfaltlar yaptı, tüm işletmelerin ne bileyim tüm vergi borçları hepsini bizim üzerimizden aldı. Her oy seçimi zamanında ilk önce gider herkese bir şey yapar, ne bileyim bir hani pazar kurar, hani farklı farklı şekilde geçen seçimde ne yaptıkları şekilde aynı şekilde bu seçimde de yapacak. Az bir şey hafifletecek. Sonra seçimi kazandı tekrar eski normal hayatına geri dönecek AK Parti.
Sen
Şimdi her seferinde bunu yapıyor.
Ben de CHP verirdim. Çünkü şu anda bu durumda biz HDP verdiğimiz zaman az oy alıyor. Yani toplum olarak HDP verdiğimiz zaman farklı şehirler HDP vermediği için HDP iktidara gelmiyor. Bundan dolayı Yani iktidara en yakın olan bir parti CHP olduğu için.
Peki belediyede kime verir gençler?
Bence belediye de yani bence belediyenin çünkü halktan olması için HDP'nin yönetmesi gerekiyor. Ama farklı farklı şehirlerde şu anda şimdi herkes toplum bir olursa CHP oy verirse herkes CHP yan şey olur. Yani iktidara geçer.
Misal Savcı Sayan eski 2 yıl 3 yıl önce Millet Bahçesi'nde karşılaştık kendisiyle ve kendisiyle göz göze gelip konuştum. Lise masraflarımı karşılaşır mısınız diye. Dedi sen üniversiteyi kazan, senin lise masraflarını karşılayayım. Ona bakarsa zaten üniversiteyi kazandığımda benim lisede olmamın ne gereği var artık. Yani bunu da orada duyurmak isterim. Eğer sesimi duyarlarsa burada mutlu olurum. Teşekkür ederim bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ya Savcı Sayan'dan memnun olan da var, olmayan da var.
Siz.
Ya şimdi ben yani şöyle söyleyeyim. Hani bu pandemi dönemini göz önünde bulundurursak şu anda bir kriz Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde var. Ha ekonomik şartlar şimdi Ağrı'ya ne bütçe geliyor ben onu bilmiyorum. Ha bazı insanlar diyor çok bütçe geliyor, az kullanılıyor.
Peki siz görüyor musunuz hizmet?
Ya hizmet şu anda mesela şehir içi mahalleler falan mesela sıfır asfalt yapılıyor şu anda. Yani gördüğümüz şeyler de var, görmediğimiz şeyler de var. Ha bu kişiden kişiye değişiyor diyorum ya hani şimdi insanlar siyasi açıdan birbirlerine açıklarını aramaktansa bence hizmet peşinde koşmaları lazım. Ha bu he ama sadece nedir?
Kesinlikle o yüzden soruyorum.
Hani bu insanlar diyor ki mesela bu adam fazla gözükmüyor. Fazla Ankara'ya gidiyor geliyor. İşte fazla para geliyor. Acaba kullanılıyor mu kullanılmıyor mu? Bilmiyorum. Belki de şu anda bütçede para yoktur. Yani şu anda Türkiye zor durumda. Yani Türkiye'nin ekonomisi şu anda iyi durumda değil. Ama yani her şeye rağmen hani deriz ya hayat devam ediyor. Ama zorluk var mı?
Peki bir soru daha sorabilir miyim?
Var. Her şey zaten zamlanmış. Her şey pahalı şu anda.
Abi burada belediye HDP'den AKP'ye geçti. Peki ilk seçimde tekrar AKP kazanır mı burada sizce, tahmininizce?
Ya şimdi o ideolojik bir şeydir. Yani bu hizmete bağlı bir şey değil. İnsanlar yani kazanabilir. Yani şu anda genellikle bu belediye başkanı veya milletvekili ön planda değil. Ön planda olan kimdir? Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ha bugün ben Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Ha diyelim belediye başkanı hizmet yapmıyor ama ben Recep Tayyip Erdoğan için oy veriyorum. Ha niye? Adamın fizyolojik düşünce yapısı benim düşünceme uyuyor.
O yüzden diyorum.
O yüzden.
Çok teşekkür ederim.
Ha ben teşekkür ederim abi.